İyi günler değerli dostlar. Son haberlerle karşınızdayız. Videomuzun büyük çoğunluğunda Karabağ'daki son durum ve Suriye'deki son durumu aktaracağız. Bunun dışında dostlar, Türkmenistan'da kutlanan Tarafsızlık Bayramı, yine Pakistan, Afganistan, Çin ve bunun dışında dünyadan seçtiğimiz tüm haberlerle karşınızdayız. Yine Kosova ile Sırbistan arasındaki son durumu da aktaracağız. Hiç uzatmadan öncelikle Suriye ile başlayalım. Suriye'de Z sembolüne sahip Rus askeri aracının taş yağmuruna tutulduğu belirtiliyor. Burada dostlar önemli gelişmeler de var, onlara da bakacağız. Özellikle Rusya ile Türkiye arasında ortak devrelerin iptal edildiği haberi servis ediliyor. Birazdan bu haberin detaylarını aktarırız. Suriye'de HTŞ'nin Halep'in batısında Esad rejim mevzilerine sızdığı belirtilmişti. Bu haberi aktarmıştık. Yeni görüntüler servis edilirken özellikle dostlar bu bölgede gerilimin arttığı belirtiliyor. Suriye'de her zaman olduğu gibi çatışmalar devam ederken Amerika ordusu Haseke'de PKK üslerine ağır silah sevkiyatı yapıyor. Buna ilişkin görüntüyü görmektesiniz fakat sadece bu kadar değil dostlar, neredeyse 100 tırdan bahsedilmiş. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi bu haberi servis ediyor. Bir haftada ikinci konvoy, yani pazartesi de bir konvoy gitmişti. Bugün salı günü de ikinci konvoy gidiyor. Yaklaşık 100 uluslararası koalisyon tırının Suriye'nin kuzeydoğusuna girdiği belirtiliyor. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi hangi silahlar olduğunu da tek tek servis etmiş. Askeri teçhizattan bahsediliyor. Haseke'de uluslararası koalisyona doğru yola çıkan konvoydan bahsedilirken PKK'nın işgalindeki noktalara çok sayıda silah gitmiş durumda. Geçen günlerde de 40 araçlık yeni bir sevkiyatın yapıldığını ve Bradley zırhlı araçları, tanklar, radar sistemleri ve lojistik malzemelerin bölgeye gittiği haberini servis etmiştik. Irak'ın ayrılıkçı bölücü bölgesi üzerinden, yani Peşmerge'nin desteğiyle Suriye sınırındaki El Velid sınırını geçtikten sonra bu bölgede teröristlere yardım yapılıyor. Dolayısıyla Peşmerge'nin de teröristlerle işbirliği dikkat çekerken Suriye'de dostlar yalnız devreye başlığı atılmış. Rus birlikleri Halep'in doğusunda, Aynen Arap kırsalında devreye geziyor. Burada dostlar Rus kuvvetleri Halep'in doğusunda, hemen Aynen Arap'ın doğusunda da bulunan Garip köyünde Türk araçlarını bekledikten sonra tek başına askeri devreye gezdiği ifadesi kullanılmış. Ancak Türk kuvvetleri devreye katılmadı. 4 askeri araçtan oluşan Rus devriyesinin bu köyde dostlar helikoptersiz yola çıktığı belirtiliyor. Bunlar günler öncesinde 8 gün önce 5 Aralık'ta da Rus askeri polisi bölgede askeri tırmanış nedeniyle üst üste 3. hafta ortak devreyi iptal etmişti. Bugün itibariyle de ordumuz bu devreye katılmadı. Ortak devriyeler Aynen Arap'ın batı kırsalında genellikle yapılıyordu. Bu arada Türk kuvvetleri Aynen Arap'ın doğu kırsalında Han, Karmak ve Koran köylerinde bulunan terör mevzilerini top atışıyla bombalamış durumda. Bu notu da düşelim. Bu haberde aktarmış olduk.
Yine askeri tatbikat yapılıyor ki bu da maalesef rutin hale geldi. Her gün yapılıyor. Uluslararası koalisyon güçleri savaşa hazırlığı arttırmak için Deir Zor'un doğusunda El Enver petrol sahasında gerçek atış tatbikatı gerçekleştiriyor. M777'ler burada kullanılmış durumda. Bir diğer haber dostlar, sakatlayıcı krizler başlığı atılmış. Kuşatma altındaki Şeyh Maksut semtinde ve Halep'in kuzey kırsalında 15 dizel tanker getirilmesine rağmen ısınma krizi devam ediyor. Suriye'nin çok sayıda bölgesinde, özellikle Esad bölgelerinde petrol krizi artmış durumda. Bir diğer haber dostlar, DAEŞ'in saldırdığı belirtilmiş. Deir Zor'da 6 rejim askerinin öldüğü belirtiliyor. Terör örgütü DAEŞ'in bu bölgede Esad rejimiyle çatıştı ve daha sonrasında Esad askerlerinin öldüğü duyuruldu. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi istatistiklerine göre 2022'nin başından bu yana Suriye çölündeki askeri operasyonlarda hayatını kaybedenlerin sayısının 399'a yükseldiği, bunun dışında Rus hava saldırısında 157 terör örgütü DAEŞ üyesinin öldüğü, 27 İran destekli teröristin öldüğü ve 242 rejim destekli milisin öldüğü belirtiliyor. Bu haberleri de bu şekilde servis etmiş olduk. Bunun dışında dostlar Türkmenistan'a gidiyoruz. Türkmenistan'da Tarafsızlık Bayramı kapsamında çeşitli etkinlikler düzenleniyor. Türkmenistan'da dün 12 Aralık 1995'te Birleşmiş Milletler tarafından tescil edilen Tarafsızlık Günü büyük coşkuyla kutlanırken bu sene Tarafsızlık Günü'nün 27. yılı dolayısıyla ülke genelinde birçok etkinlik düzenleniyor. Bayram dolayısıyla resmi etkinliğe Devlet Başkanı Serdar Berdimuhamedov da katılırken başkent Aşkabat'taki tarafsızlık anıtına çelenk koydu. Törene Türkmenistan Bakanlar Kurulu Başkan Yardımcısı, bakanlar ve sivil örgüt temsilcileri katılıyor. Türkmenistan demişken bilindiği gibi Berdimuhamedov, Aliyev ve Erdoğan arasında önümüzdeki günlerde üçlü görüşme yapılacak. Bu bağlamda Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu da bu görüşmeyi planlamak için Türkmenistan'a giderken Azerbaycan Dışişleri Bakanı Ceyhun Bayramov'un da Türkmenistan'a gitmesini bekliyoruz. Birazdan Karabağ'daki son olayları aktaracağız ama öncelikle Kosovalı Sırplar tarafından ülkenin kuzey bölgesinde Kosova Sırbistan arasında Carince ve Bernak sınır kapılarına giden yollara 10 Aralık'ta barikat kurulmuştu. Tüm uyarılara rağmen barikatlar kaldırılamadı. Dolayısıyla buradan haber aktarılırken yerel Sırplar tarafından barikatlarla kapatılan Zveçan Belediyesi yakınlarındaki Rudara köyünde de Kosovalı yetkililer ve uluslararası toplumun yaptığı çağrılar hala dinlenmiyor. Kosova Cumhurbaşkanı Vjosa Osmani de Amerika Birleşik Devletleri Batı Balkanlar Özel Temsilcisi Gabriel Escobar'ı kabul etti.
Dün bilindiği gibi Kosova'da Albin Kurti konuşmuş ve biz Amerikan yanlısı bir devletiz açıklamasını yapmıştı. Kosova Cumhurbaşkanlığından yapılan yazılı açıklamaya göre Osmani'nin görüşmede Amerika'nın Kosova'nın kuzeyindeki gelişmelere ilişkin barikatların derhal kaldırılmasına yönelik talebi, yerel halkın tehdit edilmesinin veya korkutulmasının sonlandırılmasının Kosova Polisi Seçim Komisyonu yetkilileriyle Avrupa Birliği Hukukun Üstünlüğü Misyonu arasında işbirliği yapılması yönünde açıklamalarda bulundu. Bunun dışında haber Kudüs'e gidiyoruz. Kudüs'te Knesset binası, yani bilinen ismiyle İsrail Meclisi önünde toplanan bir grubun görevini kötüye kullandığı ve yolsuzluğa bulaştığı iddiasıyla İsrail'de hükümet kurmakla görevlendirilen eski başbakan ve Likud Partisi lideri Benjamin Netanyahu'yu protesto ettiği belirtiliyor. İslam İşbirliği Teşkilatı Genel Sekreteri Hüseyin İbrahim Taha, Cammu Keşmir meselesinin Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararıyla uyumlu şekilde çözülmesi gerektiğini söylerken Pakistan'a tam destek açıklamasını yapıyor. Kendisi İslamabad'da bulunurken Pakistan Başbakanı Şahbaz Şerif tarafından kabul edildi. Taha, Cammu Keşmir meselesinin Birleşmiş Milletler'in desteğiyle Pakistan lehine sonuçlanması yönünde açıklamalarda bulundu. Diğer haber dostlar, kardeş can ülkeye gidiyoruz. İkinci ülkemiz Azerbaycan askerleri Rus askerlerin çizgiyi geçmemesi gerektiğini belirtirken Rus askeri çizgiyi geçmiş durumda. Dolayısıyla Rus askerleri Azerbaycan askerleri tarafından hattın dışına itildi. Sözde Rus barış gücünün Azerbaycan'ın yolu kapatması nedeniyle daha fazla buraya asker yığdığı belirtilirken yine Azerbaycan tarafından da çadırların bu bölgeye yerleştirildiği belirtiliyor. Burada dostlar özellikle dün sırf bunun üzerine video yaptığımız için tekrar etmeyelim fakat gerginlik devam ediyor. Sözde Rus barış gücünün yolu kesilmiş durumda. Azerbaycan'dan gelen televizyon ekipleri ve gazeteciler Karabağ'da konuşlanmış sözde Rus barış gücüne sözlü olarak karşı çıkıyor. Burada tabii ki de bu kadar neden az kişi var demeyin. Azerbaycan halkının şu an buraya gelmesine izin verilmiyor. Eğer onlar buraya gelse on binlerce kişi burada toplanabilir. Protestolar devam ediyor. Sözde Rus barış gücünün olduğu bölgede Ermenistan'a Rusya'nın desteği bilinirken bu bölgeden de son görüntüler paylaşılmış. Diğer haber dostlar, 12 Aralık 2022 Özbekistan Dışişleri Bakanı Vladimir Norov, Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Antony Blinken'la görüşme gerçekleştiriyor. Bir diğer haber, Yunanistan sondajlarına devam ediyor. Daha çok İyon Denizi'nde yapılan sondajları görmektesiniz. 3 boyutlu taramaların yapıldığı belirtilmiş. Amerika Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Ned Price, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Yunanistan'a füze mesajına ilişkin şu açıklamayı yapıyor. Kendisinin kullandığı cümleleri okuyorum. Ned Price, provokatif açıklamaların artması bizi üzüyor. Tüm müttefiklerimizi tehditlerden ve provokatif açıklamalardan kaçınmaya çağırıyoruz açıklaması yapıldı.
Diğer haber, Çekya'dan bir şirketin Ukrayna için T-72 tanklarını restore ve modernize ettiği duyuruldu. Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Lin konuşuyor. Hem Körfez ülkeleri hem de İran'la işbirliği yapıyoruz. Bu ülkeler bizim dostumuzdur. Çin iki tarafla da ilişkileri iyi yapmak istiyor. İki taraflı yapılan anlaşmalar üçüncü bir ülkeyi hedef almamaktadır şeklinde. Bilindiği gibi İran Çin'e nota vermişti. Dolayısıyla bu şekilde bir açıklama yapıldı. Yine Çin demişken Hindistan'la Çin arasında tartışmalı sınır hattı LAC boyunca bulunan Arunachal Pradesh bölgesinde Hint ve Çinli askerler arasında çatışma yaşanırken Hintli askerlerin yaralandığı belirtiliyor. İran'da Hamaney'in sahibi olduğu Kayhan gazetesinde şu haber servis edilmiş. Sayın Xi Jinping, Çin'in Tayvan'ı hakimiyeti konusunda ne düşünüyorsunuz şeklinde gönderme yapılmış. Yani Çin'le Hindistan arasındaki gerginliğin devam ettiğini de böylelikle dostlar bir kez daha anlıyoruz. Bunun dışındaki haber dostlar, Hindistan-Çin sınırında çatışma çıktığını söylemiştik. Görüldüğü gibi bu haberler Orta Asya medyasında, Rus medyasında da gündem olmuş durumda. Son bir haber aktaralım. Eski Afgan istihbarat şefi konuşuyor. Hindistan insani krizi çözmek için Taliban rejimiyle işbirliği yapmak istiyor açıklaması yapıldı. Rahmetullah Nebi Hama Press'e konuştu. Evet dostlar, biz de haberleri aktarmış olduk. İzlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.